Değil abicim. Her seferinde, her seferinde, her seferinde bir ülkenin şeyi bu kadar aşağılanmaz abi ya. Bu kadar, tamam abi, biliyoruz abi.
Ülkenin aşağılandığını nereden çıkardın ha?
Abi geliyor hakeme.
Ne?
Siz yönetseniz tamam abi, anladık zaten.
Evet.
Biliyoruz. Bilmediğimiz bir şey söyle bize.
Ay çok kötü yerdeyim ya.
Siz neredeyiz? Biz de aynı yerdeyiz.
Biz gene dere yatağındayız.
Welcome to AL-MAZRAH.
Sıçtık ya.
Explore, secure intel, and loot to gain
Helikopterimiz
Ben çok
access
var mı ya?
uzaktayım hacılar.
to new missions. Enemy threat is high, so expect contact.
Hafitport'taki gemi var ya, bir tane dubanın üstüne doğuyorsun. Hafitport'ta. Oradayım.
Ha. Hafif portta duba.
Ah, neyse.
Sen yanında iki tane LTV var senin ha.
Abi sağımda, yolumda,
Ya ona gidiyorum işte.
Sen LTV'leri al bari.
yönümde.
Nerede buluşalım?
Aynen.
<laughs> Vallahi bir
Vallahi biz yine kıyıdan, nehir kıyısından şeye doğru çıkıyoruz, Zaya'ya doğru mecburen.
hiçbir araç yok.
Tamam peki.
Hiçbir araç yok ya.
Gözlem Kulesi'ne gideriz.
Hiç bot bile yok.
Araç olmuyor burada ya. Burada olmuyor ya.
Ha oğlum, bot bile yok. Ben sevmiyorum orayı ya.
Çok uzun sürüyor ya gerçekten de.
Yani komları da bir hırçın.
Yani girdim mi 10 dakika yiyorsun orada, evet. Başaran bizi yoldan belki alabilir.
Bakalım. Biraz uzak mesafe ama.
Hayatta beklemem.
Ne o? Aa, araç varmış. Ay. Tamam.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Kullanmayı da.
Z'ye doğru çıkıyorum orada.
Var. Tamam. Var.
Gene köfte getirmedim mi?
Herkes yapamaz.
Yani. Göt. Hırçın göt. Amına kodumun hastası.
Geldiniz mi siz Z'ye? Z'ye gittiniz mi?
Abi önündeyiz. Self falan var mı?
Altınızdan bir kamyon geçiyor. Oyuncu. 3 kişi.
Kuleyi alalım mı beyler? Ben kuleye doğru çekiliyorum.
Şeye doğru. Sahile doğru gittim ama beni takip edebilir belki. Aklınızda olsun. Denizde yüzen araç. Mavili olan rakip. LTV olan benim.
Ultra One, be advised. Threat level Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Geldim abiler. Kulede misiniz?
Ha, ben kuleye çekeceğim sen.
Gelen kim LTV ile?
Benim dedim oğlum. Bir saattir söylüyorum.
Gel gel.
Nearby operators are looking for additional teammates.
Ha, şey.
Aa, aç köpek Ömer her yeri boşaltmış.
Ben de yaşamıyorum. Sıkıntı yok.
Evet, alttaki.
İşte onu atlamışsın yavrum. Onu da ben aldım.
Alttan adamlar geçtiler. Şu yöne doğru ilerlediler abiler.
Ne tarafa gittiler?
Aa, bak buradalar adamlar. Arabayı da buraya çektiler.
Car marked.
İşaretledim yere.
Aa.
Beyler bir dakika, bir dakika bir nefes alalım. Şunu bir alın bakayım bir.
Bak arabaya bindiler.
Enemy Hilo var.
Oyuncu.
Oyuncu.
Need large caliber rounds.
Oğlum hepinizin var mı lan?
Evet tabii.
Evet.
Araç orada hala.
Helikopter binanın arkasına indi.
Helikopterle bir işimiz yok. <clears throat> Araba oralarda geziniyor.
Oo. Helikopter şurada. Sağ North 350'de helikopter. North 0'da pardon ya. Kondu. Ama buradan yetişip
Beyler bir dakika. Havalimanının olduğu yerde bir şeyler dönüyor. Hem de güzel dönüyor.
Ha şurada.
Moving.
Şey toparlıyor kendini, tamir ediyor.
tamir ediyor. Evet.
Binada mı birileri var acaba? Yok.
O bir tane aracı kovaladı da araçtan.
Binaya bir sniper geldi. Kırmızıdan sniper.
He.
Binanın içinden de bir tane hammer çıktı. Cephaneye doğru gidiyor. Cephaneliğe doğru.
Beyler çatışma geliyor yakınlarımıza.
Açayım mı?
Havalimanından buraya doğru. Hayır açma açma daha değil.
Moving here.
O da bir takım kovalıyordu. Aynen onlar oraya indi. Tamam.
Bende dürbün yok. Bakın işte.
Beyler geliyorlar. Geliyor geliyor. Şuradan köprüden geçti. Solumuzda.
O zaman geri gelin Ahmet.
Ama köprüden buraya doğru geçti ama şu an kaybettim. Bu tarafa mı gelecek bakıyorum.
İnşallah öyle bir hata yaparlar. Atış atmanız lazım.
Ah, Zay'a şeye çıkıcı olabilirler. Loot'a. Loot'a gidiyor olabilirler.
Neredeler?
Bakayım.
Buldum beyler. Burada. Şehrin içinde.
O mu?
Ondan bahsetmiyorlar oğlum. Buraya geldi diyor adam.
Dibimizde oğlum adamlar. Bak.
Nerede oğlum ya?
Biri burada. Biri paraşütle atladı.
Hmm.
Aa geldiler geldiler geldiler, yardım.
Ahmet geri çekil.
E tamam o işte. Geri gelin. Kuleye gelin.
Ahmet geri çekil. Hazır mı bomba atar? Geliyor. Hadi. Çatışma sesi var. Hadi. Airstrike. Ben hala kimseyi göremiyorum.
Gelmedi ya. Yukarı çıkmadı galiba.
Olabilir. Bende bomba atar var. Ben gitmeyeyim.
Beyler.
Açayım mı UAV ya?
Buldum buldum.
Açma abi, açma açma.
Şurada şurada şurada. Bak bunlar hala burada.
O tamam abi. Evet. Aynen abi.
Onu
Onlar risk oluşturuyor ama.
Helikopter kalktı. <clears throat>
yok o komdu o. Şey indirdi gitti kom.
Şunun üstüne çık Ömer.
This is a hostile area. Stay frosty.
Oradan bak bakalım ya. Gelsin gelsin.
Gelsin hele bir gelsin.
Tabii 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 tabii. Gelince ama.
Bence o adamların üstüne gidecek.
Sen sniper'ın varsa gidip sniper'layabilirsin.
Oradalar mı? Gözüküyor mu?
Gözüküyor diyorlar. Ahmet gitme.
Orada oyuncu var mı aşağıda? Görüyor musunuz?
Arabayı buraya çekmişler.
Got a truck here.
Muhtemelen oradalar. Arabaya bindiler tekrardan.
Beyler şu adamları almamak işten değil ya.
Gaza gaza gelme.
Geldiler burada.
Eyvah.
Hadi gelsin bakalım. Hazır. 1, 2, 3. Bas. Tek kişiydi galiba. Bitti iş. Tamam tamam, sakin sakin. Burada ölüsü. Herifin ölüsü yok lan. Ne yaptınız oğlum? Hayvan gibi saldırdınız adama.
Evet. Ama bayağı bir malzemesi var. Bunları almamız lazım.
Boşalt tamam.
Hayır. Böyle tamamını alamıyorum. Onu demek istiyorum.
Tamam.
Ha.
Ben yer değiştireyim. Geliyorlar mı? Tamam. Benim tepeye çıkmam lazım. Tamam, geliyorum abi hemen.
Tamam. Gördüm.
Haber verdiler muhtemelen. Bomba atar için mermi atmam lazım. Bu adam yardım istiyor da. Cephane atmam lazım gençler. Armor var.
Geliyor.
Adam geliyor.
Hadi bakalım nereden geliyor? Motor geliyor. Dolandı.
Enemy bike marked.
Gitti.
Found their sniper.
Evet, evet. Oo, sniper attı.
I'm taking fire!
Vurdum.
Tamam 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 tamam.
Binayı mı, şeyi mi alsak geri? Kuleyi mi alsak?
Yok.
Yoksa burada mı duralım?
Enemy fighter'mış o.
Olsun tamam, sorun değil.
Sanki arkamıza dolanıyorlar diye korkuyorum da.
Hostile UAV in the area.
Ben açtım.
Hostile.
Friendly UAV on station.
Ben açtım. Gözükmüyorlar. Gözükmüyorlar.
Çok yakın mesafede değiller demek ki. Bak bakalım bir dürbünle.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Buralardan bir yerden geldi. Şuradan bir yerden geldi ateş bana.
Enemy movement.
Şuralardan.
Moving here.
300.
Visual on the enemy.
Aa, gördüm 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 gördüm.
Ama
Gördüm bak, burada adam. Burada adam burada.
Copy. Cancel last.
Helikopter oyuncu değil ama kom.
onları kovalayan ikili takım nerede alttaki?
Aa geliyor. Motor geliyor.
Moving.
Tabii tabii.
Motor geliyor. Motor geliyor. Motor geliyor gençler. Motor geliyor. Hazır olun. Bekleyin abiler. Gelecek. Ateş etmeyin ki.
Ama durdu durdu baktı sniper'la. O yüzden vurdum.
Tamam, buraya doğru koşuyor. Buraya doğru geliyor. Şuraya doğru geliyor.
Movement.
Ben bir mayın bıraktım oraya. Adamın üstüne.
Hiçbir fikrim yok. Gördüm. Evet, evet.
Contact!
Neyi?
Aa, bana atıyor oradan.
Nerede? Görünmüyor ki.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Abicim şunun üstünde işte sen.
Ha.
E gideyim öldüreyim ben onu.
İki kişiler. Bir kişi daha var.
Kırdım.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Kırdım. Yatırdım.
Çok iyisin. Sayın seni buraya tek bırakacağız.
Ya, öldüremedim ya.
Loading AP rounds.
Sorun yok. Hemen sağ kanadınızdayım gençler. UAV'si olan var mı? Sniper şey kom.
Hala orada.
Aç abi aç.
Hala orada.
Friendly UAV online.
Enemy sniper here.
Friendly airstrike in the AO.
Ben sağ tarafa doğru geçiyorum.
I need small cal round.
Beyler çok kom var.
Tamam. Hala binanın üstünde.
Biraz iç. Tamam.
İşaretledim.
Orada yardımına ihtiyacımız var ama. Orada o işi bitirmen lazım.
Sıkıyorum arada. Bana bakıyor zaten.
Tamam. Ömer hemen arkandayım. UAV açıyorum.
Need recon overhead.
Copy that. UAV online and orbiting the AO.
Sağdakine gidiyorum. 3 kişiler evet. Muhammed sağdakine sağdakine.
Lan sıkıştım.
Evet abi bir de solda var. Of beni vuracaklar neredeyse ya.
All Ultra, be advised, killing operators will mark
Biri bitti.
Başarının birini yaptı.
you as a bounty target.
Kaldı 2 kişi. O da tam altımızda. Ahmet senin altında. Göremiyorum. Tamam gördüm gördüm.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Ömer yatırdım.
Aldım kendiniz.
Aldım. Aldım.
Tamam bitti hepsi.
Başarı diğerini aldı. Çok iyisiniz.
Hepsi bitti.
Bitti mi?
Bitti bitti hepsi bitti. Aldım dedin ya, bir kişi daha vardı şu arka tarafta, onu aldın mı?
Aynen.
Onu aldım.
Hostiles in this area.
Şu yerdekini aldım işte.
Yani tamam işte hepsi öldü işte, onu diyorum. <coughs> Bilmiyorum.
O şey ya. Bunlar öldüğü için onlara söylüyorum. Yani
Evet, görünmezlik falan filan var bunlarda. Güzel.
Şurada var.
Bunlarda da roket var acılar.
Çıktı oğlum adamlar ya.
Roket var bunlarda da.
komlar.
Bir ses geliyor hala.
Arkanızda komlar birbirine girdi galiba.
Görünmezlik nerede lan?
Burada burada. Ahmet. Şunun içinde.
Armor pouch here.
Adam da.
Hmm.
İçinde.
Ultra One, actual. UAV is on station.
Değiliz.
Komlar.
Hayır.
Komlar bana sıkıyor. Bana sıkıyor.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Bunun da görünmezliği var sahip.
Armor pouch here.
Ultra One,
Geleyim mi?
Bu ne?
be advised, enemy operators are near your position.
Hacıdır. Enemy operatör diyor ama. Bir kişi var burada. Bir kişi çıkmadı.
Got movement here.
Bir kişi çıkmadı hala. Hadi abi bırakın şeyleri hadi. Saime ateş geliyor. Kim atıyor?
Kom şey helikopter indi.
Ha.
Kom helikopteri indi.
Hadi geri gidelim.
Ben şu yeleği alayım.
Ha tamam.
Görünmezliği. Geldim.
Abi. Hayatta kullanamıyorum abi.
Alsın alsın. Bir kullanabilen varsa alsın abi. Burada da cephane açtım.
We have an ammo box here.
Biri uğramak isterse gelsin alsın.
Ultra One, activity has increased in the area.
Ne oldu?
Keep your eyes open.
Hı.
Ya bunu götüme mi sokacağım ya ama.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Hala operatör var diyor beyler.
Ya nerede var ya?
Hı.
Armor pouch here.
Evet, çok olsun. <clears throat> Hadi geri dönelim. Ben şuradaki satın almaya gidip bir tane şey alacağım abi. Box. Mermi lazım olur ya.
Var oğlum bende o.
Bir tane var mı sende? Bir tane de ben alayım ya.
Hmm.
Bir şey olmaz ya. Aldım. Hadi gidelim.
Ya yeter.
Çeliklerinizi güncellesenize oğlum.
Olsa. Ahmet bana biraz alsan oradan ya.
Ha. Bende munitions box
Ben
Ya da para at.
var.
şimdi size yok ki param.
Para at ben alayım. Ha, senin para yok.
Ben sana şimdi armor box'tan atacağım. Gel sen.
Ultra One, UAV is
Tamam tamam.
Bende de var armor.
bingo fuel and RTB.
Bende de var gençler. Geleceğim onu hallederiz.
Güzel oynadık lan.
Bir defa oynuyormuşuz gibi niye konuşuyorum oğlum? Her zaman böyle oynuyorum. Açıyorum size armor box.
Hmm.
Açıyorum armor box.
Ultra One, an enemy squad is after
Aha.
Ha.
your loot cache.
Armor plates here.
They're tracking your location.
Oğlum dur bir açıyorum ben diyorum
Expect
We have active
ya.
contact.
field upgrade here.
Sus lan.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Bak şuraya mayın düştü. Mayın kullanabiliriz sonra.
Ben mayın aldım abi. Şunu çalıştırdım. Toplayın abi hepsini.
Eyvallah.
Ben şu mayın için
Mini açayım mı?
Self-revive here.
aç, mini aç. Her ihtimale karşı koyalım.
Açtım.
Bekle abi. Ben açıyorum şunu.
Sen aç abi.
Hadi abi alın abiler. Ben iki tane koyup geliyorum.
Düşsün.
Ultra One, be advised, an enemy squad is approaching your position
Geldiler.
Beyler hızlı olun.
now. Stay sharp down there.
Ben iki tane kurdum abi.
Enemy UAV overhead.
UAV de açtılar.
Hmm.
Herkes pozisyon alsın abiler. Tamam uğraşmayın hadi.
Hmm.
Yukarı kapıyı kapatsaydık kapatayım ben. Geldi. LT ile geldiler.
Yani.
Gerek yok, gerek yok.
Abi Bomtron geliyor ya.
Evet.
Ultra One, you've got hostile reinforcements
Bu ne?
Tossing smoke grenade!
Yattı biri ama ağzıma sıçtı.
Dikkat edin beyler, dikkat edin. Abi yapma Ömer.
Shit!
Oğlum.
Yeter.
Ultra One, a squad mate is down.
Ben kaldırırım.
You are taking effective fire.
Beni kaldırmayın.
Using drill charge!
Selfie'm var bir tane daha.
Ben de vuruyorum. Oğlum yatırıyor adamlar hiç vallahi.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Back on my feet!
Mayına bastı. Mayına bastı. Ya abi beni vuruyor adam.
I'm getting lit up!
Oğlum. Beyler beni yatırdılar. Ahmet gel gel gel.
Tamam.
Ahmet Ahmet. Ömer ya da Ahmet biri gelsin.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Thermite incoming! Enemy down!
Ultra One, you have a platoon of operators in your area. Keep your eyes open.
Şu kapıyı kapatmam lazım. Hızlıca gidiyorum, geleceğim.
Bakma orada. Bakma Ahmet.
Yo yo, birini dışarı koymuşlar.
Ahmet bakma orada.
Bilerek ki bakıyorum.
Ahmet geri çekil. Cephaneye ihtiyacı olan var mı? Cephane, cephane. Cephaneye ihtiyacı olan var mı?
Yok.
Yok. Air strike aldım.
Dropping ammo here!
Tamamdır.
Planting mine! Throwing drill charge!
Benim işimiz orada. Kim
Bunu atıyorum. Gençler air strike'ımız var. Haberiniz olsun.
Ne yok?
Air strike'ımız var.
Switching to AP round!
Haberiniz olsun. Aldım adamlardan.
Tamam.
Ben adamlardan başka bir şey aldım.
Ben şu pompalıyı da aldım abi adamlardan.
Adamları ölülerini görüyor musunuz? Kaldırmıyorlar değil mi?
Evet buradalar abi. Yok kaldırmıyor.
Ultra One, a platoon of operators is Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Yapma Ömer, Ömer, Ömer. Yapma Ömer.
Semtex incoming!
Ahmet sen de öleceğim bak.
Dikkat et.
Nasılmış?
Enemy precision airstrike. Find cover.
Kenarlara geçin, kenarlara. Kim attı? Biz mi attık?
Ben atmadım.
Tamam, tamam Ömer atmış. Biliyorum, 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 biliyorum. Yok var burada, var, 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 burada var.
Hayır.
Enemy movement.
Şimdi bende bir tane air strike var gençler. Tamam mı? Munitions box var. Arkadaşları burada.
I'm taking fire!
Hangi kapı?
Ultra One, be advised, a platoon of operators is in
Too close.
O da gitti.
your area. Stay frosty.
Şimdi ben dışarı çıkacağım, bakacağım oradan. Tamam. Ahmet gitti.
Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
Requesting close air.
Ben attım airstrike'ı.
Target marked.
Hostile airstrike near your location.
Airstrike'ı ben attım gençler onlara doğru.
Copy. Longbow 3-1 on approach. Strike inbound.
Their JLTV is down.
Yatırdım. Çık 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 dışarı çıkın dışarı çıkın dışarı çıkın.
Ultra One, be advised, targeting operators
Bitirdim.
Çok iyisin be.
will put a bounty on your head.
Bravo.
Bravo beyler.
Got a custom weapon here.
Hayır.
Yok ölü o.
Öldü öldürdüm oğlum.
Ölü sıçradı, ölü sıçradı oğlum, ölü sıçradı.
Öldürdüm oğlum onu, öldürdüm.
Ultra One,
Oo, bunun da
Bak orada bir tane şey var.
you've got hostile reinforcements
bomba atarı var.
Air Strike var.
incoming.
Ama şey UAV var ya, pardon Air Strike diyorum ya.
Tamam gençler. Hadi hayırlı olsun.
Beyler ikinci bomba atar alamıyorum. Şunu alın.
Alın abi. 7'ye atarsınız. 7'ye atarsınız.
Alamıyorsun işte. İzin vermiyor.
Abi tamam doğrudur da.
7'ye atarsınız alın.
Sahi onu ben alayım lan.
Ne? UAV mi al abi? Bana şey lazım ya.
Aa, bu FAMAS kimin lan?
Yine armor yine bitti bana.
Benim ben bıraktım onu.
Aldım onu.
İyidir o.
Bana silah lazım.
Sektirmiyor artık.
Bakayım bir. Aa, iyiymiş lan. <coughs> Adamlar çok güzel pusu attılar.
Beyler bütün yelekler var.
Dışarıdan beni de çıkarttırmadılar. Çok iyilerdi yani.
Geldik.
Ama buraya kadar. Dit.
Diğerleri nerede? Ölülerin?
Oğlum bunlar nereden bulmuş bunları ya? Bomba atarı kim ne yapacak?
Diğer ölüler nerede abi?
Launcher here.
Ben alacağım.
Alın abi bomba atarı. Al abi.
Alacağım.
Ya bir tanesi dışarıda ya. Şurada olması lazım. Bu bir tanesi burada vurdum say. Burada. Burada da bir şey var.
Got a custom weapon here.
Aa, airstrike varmış. Şimdi bana şey geleceği için şu airstrike falan size vereyim ben. Olur mu?
Bende UAV var. UAV aldım. Bana UAV gelmedi. Bana bir şey gelmedi.
Self-revive here.
Şimdi ben şuraya airstrike atıyorum. Bana UAV geliyor çünkü. <clears throat> Gençler.
O zaman ben mi alayım onu?
Hangisini? UAV siz mi?
Airstrike'ı.
Airstrike. Aa.
Bende UAV var.
Tamam alın abi o zaman.
O zaman UAV bırakıyor.
Attım airstrike.
Abi glitch yapacağız ki zaten.
Ha doğru ya lan. Al hepsini ya.
Sığır. Al onu.
Şunları da alayım ya.
Beyler bence bu kadar seks yeter. Glitch yapalım.
Hı.
Diyorsun hadi bakalım.
Öyle oğlum. Bak. Hem konuşan yeleğim var. Hem mediğim var.
Got a custom weapon here.
M4 iyidir ha. Kaç dakika var? 43 saniye. Giriş mi yapalım diyorsunuz?
Çıkalım çıkalım glitch yapalım artık hadi.
Tamam şu cephane atalım bir tane.
Ammo here. We have an ammo box here.
Bomba atarım bir doldurayım abi. Güzel oldu. Ne yapacağım oğlum şimdi ya?
Radyasyon evet yakın patlıyor. Güzel.
Bir şey
Bende görünmez ve konuşan yelek var. Yeleğin bir tanesini bırakmışım. Görünmez var mı buralarda yerde?
Var, şurada var.
görünmez.
Gel gel gel.
Ha, tamam tamam buldum buldum tamam. O lazım oluyor çünkü acaba.
Rohan'dan yaparız dibimizde.
Bir bakalım da.
Dur.
Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area. Advise moving to an extract point.
Konuşan yelekle bir gidelim.
Bende var konuşan yelek.
Bende de var. Onu aldım şimdi. Hadi.
Saimin şeyi yok. Self revive bıraktım yere ama.
Ne? Ha var var, pardon ya. Abi şey ekip yapmamışım ha.
Uçuyor muyuz Rohan'a doğru? Arabayla mı gidiyoruz?
Hadi uçalım.
Ha.
Tamam.
Uçalım ya da yani nasıl ya? Şurasından uçarız.
Tamam buraya doğru atlayın o zaman. En mantıklısı o. Hadi.
Car destroyed.
Aha.
Car destroy.
Araba patladı, biri öldü.
Aa, benim şey patladı.
Aa
Nerede ki?
Mayın patladı.
geri gel.
Geri dön.
Neredeydi?
Geri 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 geri. Tamam anladım anladım ben anladım. Binanın hemen altında ben bomba atarlı birini vurmuştum ya.
Allah kahretsin.
Şurası sayın. Sayın. Sayın şurası.
Hostiles in this area.
Koş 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 koş. UAV açın abicim.
Oğlum çıktı adamlar. Çıktı adamlar.
Abi bir kişi UAV atsın.
Onlar değil. Başka takım geldi.
Hayır başka takım bu. UAV atsanıza.
Aynen.
UAV açın. UAV. Bir kişi UAV atsın.
Ben açıyorum. Ben açıyorum. Ben açtım.
Friendly advanced UAV active.
İşte oradalar. Gözüküyor. Valla Advanced UAV açacağım.
İçerideler mi?
Hiçbir fikrim yok abi.
Yo değiller.
Koşuyorum buraya doğru. Koşuyorum koşuyorum.
Oğlum benim nerede mayın patladı peki?
Abi sen nereye kurdun? Benim bildiğim şurada.
Bir tanesini adamın üstüne koydum.
Tamam. Hangi adamı?
Şu
Yok yok hayır. Burası burası. Burası burası.
buradaki adamın üstüne koymuştum.
Burası. Burada kimse yok ama.
Car destroy dedi de bu.
Evet. Adam nerede?
Adam
Kaçtı mı lan oraya kadar?
şu abi. Vivo var bir tek başka. Yeleği de olabilir tabii.
Ya neyse neyse ne ya, öleceğiz ya, hadi gidelim.
Hadi tekrar atlayalım bari.
Ya niye ölelim oğlum ya?
Ya da şu LTV'yi alalım ya. Arabanı getirdi.
Vay amına koyayım ya. Ya
Kalktı da.
kalktı ki almadım ki.
İnşallah bunun benzini yetmez. Atlamak daha mantıklı. Ben size söyleyeyim ben.
Ya atlayalım o zaman.
Atlayalım.
Şundan çıkalım burada. Çıkamaz mıyız?
Abi glitch yapacağız. Dünyanın yeleği var üstümüzde.
Ha anladım. Maaştan. Tamam.
Havada uçuşan mermi görmüyorum.
Bir kişi kaldı. Değil.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Atak helikopteri o. Boruların üzerinden mi yürüyelim? Onu mu diyorsun sen?
Yani onu yapmak mantıklı olan da ben oraya kadar atlayamadım.
Mantıklı. Yok yok.
Gerek yok oğlum. Tekrardan UAV geliyor ya. Oradan UAV kullanırız.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
Ahmet sende şu an UAV mi var? Airstrike mi?
UAV var bende.
O zaman ha glitch yapacağız gerçi, bir şey olmaz. Tamam.
Ya glitch yapacağız evet abi.
Ben o zaman bende Advanced UAV var.
Sen bak o stok yap UAV'lerini, gene bir UAV daha gelsin.
Onu şey yapayım. Stok yapacağım. Öyle yapacağım şimdi. Evet. Şunlar bize ateş etmesin diye smoke atıyorum.
Throwing smoke!
Devam edin abi.
Gidiyorum böyle ama devam değil mi böyle?
Loading AP round.
Devam devam devam.
Düz düz.
Requesting recon flyover.
Oğlum niye yaptınız böyle bir şey?
Copy, advanced UAV is on station.
Ya, yanlışlıkla bastım.
Scanning for hostiles.
Hayatın haritada adam kalmamış söyleyeyim.
Ya, hepsini.
Ha.